İyi halde görse diyor ki ya Rabbi sen bu ümmetimi yolunda muvaffak eyledin, sana şükürler olsun. Eğer kötü halde görürse, zina gibi, kumar gibi, içki gibi vesaire, Allah'ın razı olmadığı işlerde görürse ne diyor? Ya Rabbi şu ümmetime yardım et, onu yoluna çevir diye bir peygamberimiz var sallallahu aleyhi ve sellem. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Şimdi bu rahmeti bırakıp da azaba gitmek gerek yok ya. Vallahi bak. Ya o peygamber ki sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en sevdiği kulu. Daha ondan sevdiği yok. Peygamberden de sallallahu aleyhi ve sellem'den de Allah'ı daha çok sevecek yok. Onun için peygamberden bizde ne var sallallahu aleyhi ve sellem? Allah Celle Celaluhu onu seviyor. Ne var? Bak şimdi ben de peygamberden ne var? Ben şahsıma söylüyorum. Sizi tenzih ediyorum. Rabbim hakkıyla uymayı nasip eylesin.
Amin.
Eğer sarığı varsa ondan memnun. Yoksa değil. Cübbesi varsa ondan razı. Yoksa değil. Edemezsin. Allah'ı razı edemezsin. Nasıl edemezsin? Ya Allah sana bir model göndermiş sallallahu aleyhi ve sellem. Buna demiş uy, uy. Buna uyarsan, onun gibi yaşamaya çalışırsan ne olursun? He? Peygambere komşu olursun. Yoksa Allah muhafaza etsin. Sağına bakarsın şeytan, öbür tarafına bakarsın Karun. Önüne bakarsın Nemrut. Ya ne işin var senin orada? Mevla ne diyor? Ey iman edenler, biz o cehennemi kafirler için yarattık. Siz de kafanızı sokmayın. Nasıl sokarsın? Namaz kılmazsan sokarsın. Kur'an okumazsan sokarsın. Ramazan'ı gözetlemezsen sokarsın. Zekatın varsa ödemezsen sokarsın. Aç durumun var, gitmezsen ne yaparsın? Sokarsın. Kafa girdi mi Allah muhafaza etsin, beden de girer. Onun için bunlara çok dikkat edelim. Ya bu rahmetten mutlaka ne yapalım? Yararlanalım ya. Ya bir salavat-ı şerife getirsek, değil mi? Mevla ne yapıyor? Sana on kere rahmet ediyor ya. Bir salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ama şöyle baktığımız zaman kılık kıyafetimize peygamberden eser yok. Elhamdülillah Müslümanız. Ama o peygambere dönelim ki Allah da Celle Celaluhu ne yapsın? Ha, bizi şahlandırsın. Osmanlı nasıl şahlandı? Kur'an'la, sünnetle. Ama bugün bakıyoruz hep zelil durumdayız, hep kötü durumdayız. Ya bunlara çok dikkat edelim inşallah. Namazlarımıza çok dikkat edelim. He, cennette hep beraber sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle, sahabe-i kiram efendilerimizle beraber ne yapalım? Allah'ın cemalini seyredelim ya. Rahat edelim ya. Vallahi buradan bir şey hazırlamadan gidersek orada durumumuz iyi değil arkadaşlar. Burada bu elbise bize lazım, yemek lazım, her şey lazım, ev lazım, araba lazım. Oradan da bunu nasıl, buradan da nasıl götürüyorsun oraya? Sabah namazını gözetleyeceksin. Öğlen aman abi. Hoca öyle diyordu. Ahmet, eğer namazı Allah'ın emirlerini önüne alırsan Allah Celle Celaluhu senin dünyanı düzeltir. Ahiretini de düzeltir. En güzel yere seni cennetine, cemaline kavuşturur diyor. Ya Rabbim kavuşanlardan eylesin.
Amin.